Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünleri birlikte inceleyelim. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. İlk olarak Kalecik markasına ait 5 kilogram unla başlayacağız. Bu ürünün fiyatı 50 TL. Solo markasına ait 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 95 lira. 12 adet Solo marka kağıt havlunun fiyatı ise 70 lira. 1 kilogram sökü unun fiyatı 15 lira. Bim marketlerde bu hafta 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 40 lira. Sinangil markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 57 lira. Aknaz marka 250 gram tulum peynirinin fiyatı 26,50. Solo marka yüzlü süper peçete 14 lira. Dost marka 500 gram topak tuzsuz tereyağının fiyatı ise 54,50. 8 adet Solo marka tuvalet kağıdı 20 lira. Dost marka 5 kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı 49,50. 1 litre organik süt 14,50. Aknaz marka 2 kilogram tam yağlı toz peynirin fiyatı 129 lira. 750 milim sirkeli yüzey temizleyici 13,50. 250 gram Sana marka klasik paket margarinin fiyatı 10 lira. 750 milim duşakabin temizleyicinin fiyatı 17 lira. Yaban güllü yüzey temizleyicinin fiyatı ise 16 lira. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Dost marka 1 litre multivitamin sütün fiyatı 12,50. 750 milim limonlu yağ sökücünün fiyatı 11,50. 180 gram laktozsuz labnenin fiyatı 13 lira. Dost marka 750 milim laktozsuz yoğurdun fiyatı 12,75. 1 litre kefirin fiyatı 14,50. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yüzlü Teno peçetenin fiyatı 7,50. 500 gram ağırlığındaki laktozsuz süzme peynirin fiyatı 27,50. 2,5 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 25 TL. Dost marka 1 litre light sütün fiyatı 9,50. Yeşil renkteki 5 adet oluklu süngerin fiyatı 20 lira. Dost markasına ait meyveli yoğurt çeşitinin fiyatları 6,50. Sinangil markasına ait 1 kilogram unun fiyatı 15 lira. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 50 TL. Orman meyveli ve çilekli kefirlerin fiyatları 7,50. 1 litre ağırlığındaki sıvı Arap sabununun fiyatı 17 lira. Yeşil renkteki 5 adet oluksuz süngerin fiyatı ise 20 lira. Aknaz markasına ait 1 kilogram tam yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı 90 lira. Dost marka 400 gram kaşkaval peynirinin fiyatı 39,50. Dost marka 500 gram süzme peynir 29,50.
İçim markasına ait 400 gram köy tipi tereyağın fiyatı 65 lira. 1 litre yüzey temizleyicinin fiyatı 12 lira. Becel marka 250 gram kase margarinin fiyatı 13,50. 900 milim zemin ve fayans temizleyicinin fiyatı 17,50. Domestos markasına ait 1500 milim yüzey temizleyicinin fiyatı 25 lira. Aknaz markasına ait tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı ise 40 lira. İkili set Saniki ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı ise 45 lira. Dost marka 1,5 litre ayranın fiyatı 15 lira. Papia markasına ait 12 adet dekor havluların fiyatları 80 lira. Farklı desen seçenekleriyle 30'a 45 cm ebatlarındaki bulaşık altlıkları 13,50. 4 adet temizlik bezinin fiyatı 13,50. 1 kilogram ağırlığındaki mega boydaki kağıt havlunun fiyatı 29,50. Büyük boydaki 4 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 22,50. 1500 milim ağırlığındaki konsantre yumuşatıcının fiyatı ise 22,50. 1500 milim ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı ise 19,50. Farklı çeşitlerdeki parfümlü kolonyaların adet fiyatları 16,50. 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 72,50. Farklı renk seçenekleriyle seyahat çantalarının fiyatları 22,50. 225 gram ağırlığındaki filtre kahvenin paket fiyatı 44,50. Bol Bol markasına ait 490 gram zeytinyağlı mayonezin fiyatı 17,50. Alo markasına ait 8 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 88 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.